Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Hande Erçel'in yeğeni Mavi'den yepyeni görüntüler getirdik. İşte arkadaşlar, sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in yeğeni Mavi de tatili bitirmek üzere ve artık ailesiyle birlikte geri dönüyorlar. Herkes Aylin Mavi'yi Hande Erçel'e çok benzetiyor. Sanki Hande Erçel'in kızı gibi. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Çünkü diziyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.